ağaca çıkan keçinin dala bakan oğlu olur. Akşam oldu kon, sabah oldu göç. Anamın öleceğini bilseydim kulağı dolu darıya satardım. Ayağını sıcak tut, başını serin, gönlünü ferah tut, düşünme derin. Balı dibinden, yağı yüzünden. Bin işçi, bir başçı. Davacın kadı olursa yardımcın Allah olsun. Deveye bindikten sonra çalı ardına gizlenilmez dilenci bir olsa şekerle beslenir. Eşeğe cilve yap demişler, çifte atmış. Fare çıktığı deliği bilir. Gafile kelam, nafile kelam. Herkes kendi ölüsü için ağlar. Kasavetsiz ağız anahtarsız açılır. Kaynayan kazan kapak tutmaz. Koyun güden kurdu görür. Köpeğin ahmağı baklavadan pay umar. Mal yongasıdır. Sayılı koyunu kurt kapmaz, yemez. Şeytan da kabak ekenin kabak başına patlar.